Of of ya. Artık kam otobüslerin başına geçtik ya. Allah Allah, yeni bir yere geldik. Aa güzelmiş. Aa siz de mi buradaydınız gencolar? Evet ya, ben de işte kam şeye geldim. Kamyon sürmeye geldim biraz ya. Selamun aleyküm arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün otobüs simulator oynuyoruz, hadi bakalım geçek. Biletleri çok fazla yapmadım yani. Çalıştıralım şunu olduğumuz yerden. Şimdi R'ye geçelim, bas. Şuradan bir arka yeri açak. Bunun sesini biraz kısalım. Gitmiyoruz lan. Hı, tamam. D'ye taktık. Dur arkadaşlar, benim biraz sesini açtım. Bas. Otobüste klima yok mu? Sanki evinde. Hemen efendim yazdım. Anladım. Bu arada klimayı açmayacağım. Oğlum bize ne anasını istediği kadar desin. Beni hiç ilgilendirmiyor. Arkadaşlar yolumuza çıktık. iki yüz altmış kilometrelik yol. Ve Kamil Koç'un yeni şeyim ben. Hasan Mustan'dan sonra beni aldılar arkadaşlar. Ne oluyor? Evet arkadaşlar. Gidiyoruz işte. Uzun ince bir yoldayım. Nereden çıktı bu ya? Ne oluyor oğlum? Mesaj gelip duruyor. Ya yürü git, sanki klima klima diye yediniz beni ya. Allah açıyorum, Allah kahretsin ya. Nerede bu klima, onu da bilmiyoruz. Neredeydi lan? Açtım. Al full derece açayım da don anasını. Full derece neydi lan? Bunu bile bilmiyoruz ki. Şöyle yap işte. Bununla uğraşacağız. Bas. Zaten havalarda sıcak, kadın soru doğru söylüyor abla. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Ya sesini kıs lan şunun. Allah Allah, video çekiyoruz burada. Evet, internet yok. Doğru mu gidiyoruz lan? Biraz yanlış gidiyormuş gibi geldi de neyse basak. Oha yetmiş sekiz seksenle gidiyoruz. Dur. Sakin gidelim. Arada sırada gideceğiz arkadaşlar. Sırada sırada videoyu bitiririm ben zaten on iki dakika olunca.
Oo, çok silme dönüş yaptım. Küçük ufak bir kaza, minnak bir kaza. Ön ya. Şoförlüğüm çok iyidir ama yani bu yollarda biraz kötüyüm, bir de oyun kasıyor. Neyse bas. Ölüme gidek dedin de mazot mu yok dedik birader, hadi. Aslında daha iyi araçlar her şey. Oğlum neyi çarpıyorum ben? Yürü git. Allah Allah, yürü git o zaman kendini başka şoför bul ya. En iyisi benim oğlum mu Kamil Koç'ta? iki yüz elli beş iki yüz elli dört kilometre falan kaldı arkadaşlar. iki yüz elli beşmiş. Basıyoruz şu anda. Gittikçe artıyor mu bu kilometre nasıl? Bakın bir siz. Evet artıyor gibi, az önce iki yüz elli altı kilometreydi. Bayağı bastık. Çok hızlıyız arkadaşlar. iki yüz üç kilometre. Oha basıyoruz lan, iki yüz kilometreye ulaştık. Ya abla yürü git, zaten otobüse çarptık ya. Hay ya Allah Allah. Toparla, toparla ya, toparla. Abi ne yapıyorsun sen ya? Önüne baksana. Deli şoför geldi o ya. Hasan Mustafa'dan sonra beni getirttiler buraya. Arabanın içi de güzelmiş. Zaman zaman otobüste değiştireceğiz arkadaşlar. Bu videoya en az bir otuz like bekliyorum. Bu, bu videoya. Bu serinin devamını gelmek istiyorsanız otuz like. Birinci bölüm, ikinci bölüm diye gider zaten. doksan doksan bir. Aman aman. Olur, açıyorum. Teşekkürler abi. Firmanızda yolculuk yapmayı seviyormuş. Ama şimdi telif yeriz, ben açamam. <laughs> yetmiş dokuz kilometre, yüz yetmiş sekiz kilometre arkadaşlar basıyoruz. Çok hızlıyız. O para kesecekler. Ben yine de basıyorum. Dur dur dur. Şuradan gidelim de. Zaten gidelim de belki para kes, keserler. Al abi. Tamam. yirmi dolar kestiler adamlar ya. Neyse bas. Hızlı gittiğim içindir o da. Neyse kes. Kessinler, bizde para çok, para çok. Yedi, her gün yedi yüz on dolar lan, güzel. Her şeyi.
altı dakika olmuş oğlum. Zaman çok fazla geçiyor arkadaşlar. Sohbet ede o sohbet ede. Orada seksen dört benzinimiz, seksen iki benzin falan kalmış. Çok fazla azalıyor lan. Lan gaza basmamışım ki ben. Bak gaza bastım şu an ne kadar azalacak. Gaza basıyorum ki şu anda. Birazdan azalır, azalmaya başlar. Siz iyi bakın. yüz altmış kilometreye geliyoruz arkadaşlar. Dur bir dakika. Şu tarafta ne gördüm ben? Bir dakika şu drone'u atak havaya. Abla dur bir dakika, ne tuvaleti dur. Ne A V M'si lan o? Ne A V M'si oğlum? Neyse o A V M hiç benzemiyor. Ne Nevşehir turizm. Basak lan dur. Lan düzgün kamerayı ayarla. Hı. Bas. Dun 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 dun. Lululululun dun. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. Bir türlü kendimi avutamadım. Kaç gece ağladım böyle gizlice. Bir türlü kendimi avutamadım. Kim bilir kimler var şimdi kalbimde. Ben seni... Aa, Galatasaray Arena lan. Sarı kırmızı stadyum yazıyor. Dur selam verek. Korna bas. Abi. Görüşürüz. Lucas Torreira'ya çok selam. Neyse basak. Icardi'yi de Muslera'ya der ki hadi. Bas. Bunları boş ver. Penceresiz kaldım anne. Penceresiz. Allah. Kavşak varmış dur. Ablam yok. Ona e, para lazım. Sizden para koparmak için yapıyorum. Para kopararak yapacağız onları. Bu sefer ilk şeyimiz olduğu için ilk yolculuğumuz biraz indirimli fiyat yaptım. Artık çok fazla zamlı fiyatlar olacak çünkü deli şoförle uğraş. Deli şoförle gidiyorsunuz. Ve o deli şoföre gitmek nedir? Oraya çok hızlı varmak demektir. O yüzden gidiyoruz. Bak benzin benzin yakıyor bu araç. yetmiş altı benzin. Ben yüzle gidiyorum şu anda. Siz düşünün yani arkadaşlar. Ding dıgı ding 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 dıgı ding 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 dıgı ding ding. Basıyoruz arkadaşlar, basıyoruz gaza.
Daha ne türkü söyle, şarkı söylesem. Onun arabası var. Neyse bu biraz şey olmaz ama. Neyse basak biz yani şarkısı. Basıyoruz baby, basıyoruz. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Kadir Alt Games'da abone olursanız sevinirim. O benim kameramanım. Basıyoruz, basıyoruz. yüz onla gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şuralarda bir yerde mola vermeyi düşünüyorum. Benzin mi doldursak bir bakayım orası neresiymiş. Bir şöyle sinyal vererek. Ya sus abi ya. Benzin bu kadar mı? Ha, o zaman yok ya, geç. Geç o zaman, bas. Evet gidiyoruz. Benzinlikten çıktık. Orası mola yeri değilmiş. Mola olsaydı onlara molaya ihtiyacınız var mı diye soracaktım. Mola verecektim ona göre. Aha ileride mola verecek yer varmış haritada. Şu aşağıdan tabletten baktım. Gidiyoruz oraya doğru hızlıca. doksan sekiz, doksan, yüz, yüz kilometreye çıktık. Sinyalimizi verdik. Geldik. Neyse şöyle çıkalım. Allahu Ekber. Allah Allah Allah. Çık. Çıktım. Arkadaşlar buralarda bir yerde konaklayacağız. Aha şurada konaklarız biz. Şurada mavi bir işaret var. Evet arkadaşlar mola yerine geldik. Dur park edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz da olmuyor. Arkadaşlar ben şunu park edip geleyim. Arkadaşlar molayı sonunda verdik. Açılsın kapılar. Atlayak. Biz gittik bir yerlere. Şunu kapat klimayı da. Hı, gidiyorlar. Kamil Koç otobüsü.
Kamil Koç. Kamil Koç. Şu anı çağırıyoruz arkadaşlar. Yolcuları. Ve geldiler hızlıca ışın hızıyla. Oturdular, hadi gidelim. Kamera düzeltek. Çalıştıralım. Gidelim hadi. Geri vitese tak. Hop çaktık. Bas. Hmm. İleri vitese tak. Takamadım. Bir dakika takıyorum. Hı, taktım. Bas. Benzini doldurmaya gerek yok arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? on üç dakika. Birazdan bitiririz. elli elli kilometre geceleri bitirelim. Bas. Arkadaşlar dur, dur, dur. Lan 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 tamam. Abi ne kazası ya? Orada kaldırım var. Mutluluk oranı altmış sekize düşmüş ya. Bas. Oha, offroad rallisinde olduğunu. Ha işte offroad'uz biz. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Burada bir şey yaptım. Arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.